De ki o Allah birdir, Allah samettir, Allah doğmadı, doğurmadı. Hangi sure?
Fatiha.
Alim. Evet. Allah'ın Allah'ın her şeyi işitmesine
Basar.
işitmesi. İşitmesi. Allah'ın her şeyi işitmesi.
İlim. Bata.
Gel.
Ya hocam bana yok. Hocam.
Kur'an'ın indirildiği gece.
Kadir Gecesi.
Aferin.
Hocam babam yok benim.
Orucu, orucun açıl, aç, açıl, açıldığı vakit.
Son.
Yok, açıldığı vakit.
Açıldı. Hocam iftar. Ee, iftar.
Geç. Peygamber Efendimizin sözlerine ne denir?
Hadis.
Aferin, geç. Sus. Ramazan ayında verilen sadakaya ne denir?
Ee, fitre.
Aferin, geç.
Patlama.
Aferin. Ha, kendisine kendisine Zebur kitabı verilen peygamber. Aferin, geç. Ha. Minare. Şş, bir dakika. Hani e, ikinci rekatta oturuyoruz da bir du- dua okuyoruz. Ne duası?
Hayır.
Aferin, geç.
Allah.
Hazreti Davud'un mesleği.
Demircilik.
Aferin, geç. Ee, ha. Kibar ve görgülü davranışlarına ne ad verilir? Kibar ve görgülü davranışları. Biliyor musun?
Yok.
Evet, devam ediyoruz.
Yakışıklı.
Gece oruca kalkma maksadıyla, niyetleme maksadıyla kalktığımız o vakit ne? Aferin, geç.
Artık
Camilerin minareler arasında ışıklı yaldızlı sözlere ne ad verilir?
Minber. Hocam patlatayım.
Sus.
Allah ya değil miydi hocam?
Evet. Yatsı namazıyla beraber kılınan teravih namazı kaç rekattır?
Öyle namaz.
Kaç rekattır?
yirmi dokuz.
Tamam yirmi yirmi.
yirmi. Bak.
Ya söyle dediniz. Hocam yirmi üç değil mi?
Tamam, tamam, tamam.
Hocam niye patlatmadı?
Geç. Allah'ın kesin olarak emrettiği şeylere ne? Aferin, geç.
Neyse sen.
Farz kadar kesin olmamakla beraber aferin, geç. Aferin Şemsettin.
Hayır hocam.
Allah'ın güçlü ve kudretli olması.
Samet.
Allah'ın güçlü ve kudretli olması.
Gitti gitti gitti. Hocam dur.
K ile başlıyor.
Ne?
K.
Kudret.
Aferin, geç. Sus, sus. Sus. Allah'ın bütün insanlara merhamet etmesi ne? Az önce yazdım çıktı.
Hocam. Yazar. Hocam yapmayın. Hocam yapmayın.
Gel. Gel.
Allah'ım.
Evet, bütün Allah'ın bütün insanlara merhamet etmesi.
Ha, çok kolay hocam, yazıldığım için.
Evet. Aferin, geç.
Patlama gidelim. Az daha patlayacak.
Dört. Ee, hemen.
Bana patlatmadan önce ben sana bunu vereyim.
Her rekatta okuduğumuz sure. Her rekatta.
Hayır.
Her rekatta.
Patlatsın. Fatih.
Aferin, geç. Heh. Hangi dua? Ya Rabbi bize dünyada ve ahirette güzellikler ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Hangi dua? Hangi dua?
Hocam, Hocam başım.
Hangi dua?
Ya başım.
Ey Rabbimiz bize dünyada ve ahirette güzellikler ver. Bizi cehennem azabından koru.
Söylemeyin hocam. Hocam kolum ağrıdı. Ya Hocam patlasın, hocam patlasın. Hocam patlasın ya.
Ra- Rabbena bak.
Basın. Dur.
Az dur, az dur, az bir durun, durun, durun.